Öldün. <laughs> Öldün. Mükemmel vuruş. Ya. Öldün. <laughs> Nasıl beni bir sal. Ben, ben şu ultiye bas artık ya. Öl ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hduel Kiera kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle jungle'da orman oynuyoruz. Supportumuz bizim Kiremiz. Frank aldı bu el. Biz de Aamon oynayalım. Aamon'a gelen buff'tan sonra çok güzel hasarlar vurmaya başladı. Çünkü bu çok işimize gelir. Oyunları tıkır tıkır taşır ve ligimizi yükseltiriz. Yani amacımız bu. Başka yapacak bir şeyimiz yok tabii. Ee, buradan devam devam devam. Kalsaydın. Son vuruş atmaya çalışıyor bir de. Ee, çok güzel. Aşağı sıkıntıda biraz. üç level gengim yapsak ya. Dur. Gel. Gel gel gel. üç level gengi yaptık. Gel. Çalıya girmediyse okey. Çek lan bir tanesini. Çok güzel. Bu da öldü. Çok güzel oğlum. Şurayı bana saldın mı okey. Mükemmel bir başlangıç yaptık. Tam beklediğim şekilde gitti her şey. Gelmişken buraya şunu da indirebiliriz. Bizim yukarıdan adam ölmezse mükemmel olur. <laughs> Tıkır tıkır işlesin yani. Amacımız bu. Gel kanka hadi bir tane daha ya. Koş. Hemen bir de şuradan bir de gelebilirim. Gel destek at bana gel. Biz de keselim. Gel gel. Yaklaşmıyor mu? Yaklaşmıyor. Okey. Bir tane daha gelse çok güzel olurdu. Çok güzel hasarlar verdik. Onları bir tık geri çektik abi. Sıkıntı yok. Ben hemen ormanıma gideyim. Şunları alayım. Geldim. Çok güzel. Bu kadar basit. Mükemmel bir gank oldu. O C C'yi gördükten sonra çok güzel oldu bunlar. Efsaneydi. Al sana da böyle. Çok güzel. Buradan gold'umu aldım. Ben kaçayım şu kaplumbağaya bir desteğe gelirsen çok sevinirim ama. Şu gelmiş tekrar. Adam hala botta. Sıkıntı yok ya. Ben bunu tek de alırım. Çok güzel abi. Bu nasıl bir maç olmaya başladı? Mid'e tekrar ineceğim. Mid burada. Size geliyor olabilir mid. Aynen geldim.
Bir tane vur artık ya. Kanka seni, seni de yakalasam çok hoşuma gidecektin ya. Geldin mi ki? Nereye gitti bu? Tüh. Adamın ormanını alalım. Yapacak bir şey yok. Yukarıda yukarıda geldim. Geldim de siz ikiniz gitseniz kesersiniz zaten onu ya. Dur bunu keselim hatta. Tık. Çok güzel. Ee, bu itemden sonra şunu alsam daha mantıklı olacak ya. Bu ilde biraz değişiklik yapalım. Gökkıran'a şimdi gerek yok. Zaten çar artık tekliyor. Daha güçlü, daha tek atabilecek bir item alalım en azından. Bekle, geleceğim kanka oraya. Bekle. Az sabret. Ultim yok ama güzel hasar çıkartırım diye düşünüyorum. Oğlum buraya ne olmuş böyle üç kişi? Baba sana ne olmuş?
Baba sana ne olmuş baba?
Girme kanka, gir diye yapmadım ben onu. Dur ya. Dur yapma dur. Geldim kanka, geldim geldim. Çok güzel oynadık. Oğlum o canla nasıl baitledin sen? Ben kesin ölecek dedim bu herif ama mükemmel hasarlar verdik. Keşke gelseydin. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Devam kanka. Şu Aamon'a da bir kostüm alalım ya yakın zamanda. Bu kostümsüz oynanmıyor. Şu an bu... Kaplumbağa gelmiş. Bana bir kaplumbağa desteği. Çıkın geri hemen bota, bota bir geri çık yapalım. Bana bir kaplumbağa desteği. Çarpım var ama adamlar gelir gel gelir gelmez belli değil. Neler bilmiyoruz. Güzel. Franco geldi. Tamam, sıkıntı yok. Aldık. Abi free kill görüyorum. Kanka sen ne yapıyorsun? Öldün gibi. Ben yük mü biriktirmedim ya? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben çok kötü bir yanlış yaptım. Şu blue'umuzu. Bir on saniye daha beklerse eğer. Nereye gidiyorsunuz kanka? Geleyim ben de. Ya flash mı attın sen buna? Abi sadece Q atmak istemiştim. Bir de W atacaktım. Sonra kafana ulti atacaktım. O kadar.
Ne kadar komik.
Çok korkuttu mu böyle? Ne yaptım anlamadım ki. A, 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 o yedi ölecek mi? Gelemez herhalde bu kadar da. Kesinlikle. Aşağı koridorunuz gitti be. Geliyorum ya. Yetişebilir miyim ki? Yetişemedik.
Ya nasıl tek attın sen?
Saygınlık bile.
Dur kanka. Yine de sen. Kanka sen de öldün. Yani bilmiyorum. Karşı takımda niye bu kadar oldu? Bir anda Aamon diff'i çok fazla mı attık? Ne yaptık anlamadım. En başta iki kill'le zaten adamları aşırı düşürdük. Bizim middeki Layla da en azından bir, bir tık
Duygular bir insanın en
late hero'su kasılmış oldu. Ne, ne kadar kill'leri ne yaptık hatırlamıyorum bile gerçi. Şu kaplumbağaya evet gitsek güzel olur. Çarpım yok, bir gösterelim onu. Adamlar gelirse siz biraz durdurun ki ultim var. Önce adamı yukarı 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 destek. Önce adamı ya gidip yanlışlıkla gök kıran aldım. Ben onu değiştirmeyi unuttum.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Sonraki temiz şu olması lazım. Nerede o? Yine de sen. Geldim kanka. Hayır hayır hayır, o benim.
Yeraltı dünya
Ultiyi atmamıştım. Çok güzel. Çünkü boşa gidecek diye üzülmüştüm ultiyi. Gelen var mı? Aa, ne yapıyorsun kanka? Aa, niye öyle bir şey yaptın ki sen? Ee, ne yapabiliriz? Boş boş durup fight yapalım. Yani ne, ne bileyim. Ne yapabiliriz ben de bilmiyorum. Öl kanka sen de. Bizim adamı öldürebildi mi? Öldüremedi. Aşağıya bak. Adamı nasıl nasıl lane itiyor. O döndü geri. Kesin o döndü geri. O kadar ilerlemez. Geldim. Oğlum. Neyse bir şey demeyeyim. Yani bunlar hani şey demişler. Bir sonraki takıma beş pire girmişler. Bir sonraki takıma komple oyunu veriyoruz demişler. Hani salmışlar gibi oynuyorlar. Anlamadım.
Ailenin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Bir bela gelseydi bari ya bu kadar kasmışken aslında çok tatlı olurdu. Yükümüz de yirmi, daha henüz çok birikmemiş ama kanka Layla da çok kastı. Hangi birine vuracağız bilmiyorum ki.
Hainlerin hak ettiği tek
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Galiba belayı Layla çaldım ya. Ben çok vurmaz diye şey yaptım da çok güzel vurdu Şar. Gerçi beşinci de denk gelmedi karşımıza. Sıkıntı yok. Yani çalmamış oldum.
ötesinde biz Paxley Olmayı hak ettiği yer.
Güzel item bitti. Kanka yeni item temel saldırı diyoruz. Şu çok güzel bir temel saldırıyla
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
yetenek sonrası vuruşumuzu tetikliyor. Gelin birinize ulti. Ya ooo. Hadi tutun şunu. Abi. Adamlar bilerek ölüyor. Bak gerçekten adamlar bilerek ölüyor. Böyle bu bu Aa, normal değil bu. Anlamadım olayı. Çok hızlı bitti. Böyle böyle bir maç olamaz. Evet. Gelmişken sk- skor tablomuza falan bakalım. M V P olamadık. Adam çünkü takır takır kill almaktan başka hiçbir şey yapmadı. Bu arada arkadaşlar bir, bir şey söylüyorum.
Ötesinde bir Paxley'in olmayı hak ettiği yer burası.
Şu anda, tam şu anda hemen ama hemen hep ikileme yapıyorum. Beğenin, beğenin ve abone olmadıysanız abone olun da birazcık destekleyin lütfen yani. Bu kadar uğraşıyoruz, video atıyoruz günlerdir. Biraz eksik kaldık ya sanki. He? Daha, daha iyi. Biraz daha artsın, yükselsin. Hemen bir beğeni tuşu, hemen bir abone tuşu basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunları geçmeyin lütfen. Devam, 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 devam.
Sadece canavar kişiler değil, saygınlık bile.
Evet, hemen ormana. Hylos'umuz gitmiş. Okey, sıkıntı yok. Yeteri kadar yardımı aldım. Benim için problem değil o. Bizim mid de yukarıya çıkmış. Oradan kill almadan dönmeyin ya.
En şanlı ailenin bile
Kill almadan dönmeyin dedim. Öleceksiniz gibi sanki. Yapmayın onu da sakın. E O, E O etraf. Heh. Çok güzel abi. E O geldi. İyi bari. Beni gördü, geri mi döndü? Ne yaptı anlamadım ama keşke de görmeseydi beni. Oradan çok güzel killimizi çıkartırdık Vale ile beraber. Oraya gidebilirim aslında. Dur geldim. Dur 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 dur. O stun'ı attı mı? Stun'ı kullanmadı ama.
ailenin hem yükü hem de
Tık, flash'ını da aldım kanka. Güle güle. Çok güzel oldu. Hemen yukarıya tekrar geliyoruz. Vale geliyor. Çaldı adam, dikkat edin. Adam çaldı kanka. Göstermesen daha iyi değil mi ya?
beni ulaşılmaz bir gölge.
Leslie öldü. Valemiz kaçmış. Çok güzel. Mükemmel bir gank attık yine. Oyuna güzel başladık. Gus geliyor galiba. Burada bir yerde Gus görüyorum. Buraya bir destek.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Neredesin kanka? Gel. Gel gel. Bunun ultisi var ama Hylos'umuza bakar. Bu. Kanka ne yapıyorsun?
Eğleniyor musun genç?
Yapma ya. Vuramadım onu. Ultiyi atamadım ya. Çok yakındı. N T N T. Mid'e gidelim. Tekrar mid'i keselim.
Düşman kayıp.
Çalıda benim bekliyor ya. Bir çalı vibe'ı aldım Eudora'dan.
Kanka nerede bu çar?
Anlaşıldı.
Çalıdaymış.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Evet. Lan nasıl da oyun okudum. Yukarıya geliyorum. Yukarıya geliyorum. Toplam bekle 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 bekle. Bekle kanka bekle. Nerede o adamlar?
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Ya neredesin sen? Cana bak, iki saat adam görünmezlikten çıkmadı ya. Gus gelecek buraya. Güzel devam. Sıkıntı yok. Bu, bu arada Gatot bu, bu takımı bu takımı derken bu Lane'yi biraz Lane. Lane'i biraz <laughs> zorluyor.
Konuş artık.
Ben ikilemlerde bir kaldım. Bir elim ayağım titriyor. Anlamadım olayı. Niye böyle oldu ya? Mide geleyim mi? Bu aşağıya ormana gelsenize bir.
Bunu kendisine hiç da parlak bir gelecek görüyor.
Çok güzel oğlum ya. Mükemmel kurtardı beni. C C yiyordum az daha. Buraya bir toplanırsanız çok güzel olacak. Aa, X P'ye gitmemiz lazım. X P zor durumda. O bana inşallah bana gelmez de bir sonrakinde sana desteğe gelirim ben. Çok güzel. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bekle. Bekle. Ona hain pusu yapacağız. Yükümüzü alalım.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Hop. Pat. Hop. Bir flash attı. Çok güzel. Flash'ını aldık. Temiz. Flash yok. Sıkıntı yok. Oyuna tam hız devam. Ya. Geldim kanka.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Kaçtı mı o cidden? Çok güzel. E U gelecek. Ya birine vuracağız. Buradan yük biriktirelim. Kanka ben buradan yük biriktirirsem bana da hiçbir şey yapamazsın ama haberin olsun.
Kendisine hiç dışında
Eudora hala çalıda kanka. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gus gitti base attı ama tekrar gelebilir. Yakınlarda olabilir, emin değilim. Burada burada burada.
bir insanın en zayıf noktasıdır.
Gus burada. Pat. Güle güle kanka. Çok erkeklik. Gus burada. Gus burada. Dikkat edin oraya. Eudora da burada. Geldi ama kanka ya. Dur. Alamadı. Na, neden gittin? Neden gittin kanka? Çok mükemmel. Geldim oraya. Kanka dur, vuramam.
Kanka seni de keseceğim dur. Seni de keseceğim dur. Az sabredin. Öldün kanka. Öldün oğlum. Ne yapıyorsun? Kaç çık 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 çık. Ben bunu tutamam. Ben bunu tutamam. Bu kadar yok bende. Aa keşke birinci yeteneği basabilseydim. Bu midde ne yapıyor ya? Dur şunu bir keselim gelin.
Olarak görüyorlar.
Gel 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 gel. Kanka nereye kaçtın öyle hayvan gibi koşuyor bir de. İçti içeceğini. Eyvah. Arkalandınız lan. Geldim ama. Geldim ama. Gelirim. Güle güle kanka. Oğlum bu neye ulti attı? Tamam ya gelin kaplumbağayı alalım. Tamam hadi gelin gelin. Aa kaplumbağa gitti.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Adam mavide. <clears throat> Gelmesin ama Vale çık geri kanka. Ultim yok şu an, bir şey yapamam sana. Aşağıda fight var. Aşağı kanka yürüseydin ya. Buraya almanın zamanı değildi ya. O fight'ı topladıktan sonra çok güzel killer alırdık biz. Şey, Lord alırdık biz. Bak Lesley gitti kendi kendine neler yapıyor şu an. <clears throat> O Lesley'i durduralım hemen. Kaçar mı benden? Kaçacaksın tabii lan. Geldim kanka.
Sadece bağırarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygın olmalıyız.
Oğlum. Heh. Bir an çaldı sandım çünkü çok felaket hasar vurdum adama. Bu hasarla çaldırmamam gerekiyor. Geldim oraya, desteğe hemen geldim. Çok az kaldı. Çıktım. Kim gelirse tek.
Beni ulaşılmaz bir gölge
O öldü, öldü o. Mükemmel bir vuruş ya. Kanka dur, sendeyim, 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 sendeyim. Sendeyim. Yapma. Öldüm.
Yay.
Skor on bir iki ama bizi kurtarmaz. Hemen artık kill peşindeyim abi. Bu saatten sonra aa bunu da çalabilirim. Sıkıntı yok.
Bunlara katlanmak için doğmuşum.
Bana bir destek gelirseniz. Dur ben bunu keserim. Bu öldü. Ya nasıl flash atıyorsun kanka? Saniyesinde flash atma ya. Çalıda adam bekliyor. Hadi aşağı, hadi aşağı.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ölsene ya. Ultiyi vursaydım orada kafana çok güzel hasarları vuracak, verecektim sana da. Gelin biriniz. Yetişene şey ulti biriktiremiyorum ki. Baksana on beş şu anda. Vuracak bir şey lazım. Birik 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 birik. Çok güzel. Ama şimdi ulti atacak kimse yok etrafımızda. O E'ye bir denk gelsem. Tek bir tane ulti atacağım sadece. Yükü biriktireceğim ve bir tane sadece ulti. Bir denk gelsem. Bu da değil. O çalıda pusuyor ama hangi çalıda? Ya ben bu... Gel gel gel. Öl. Aa basamamışım ya. Dur. Bekle bekle basacağım dur. Öldün. <laughs> Şuradan item almam lazım. Yanlış yerde geziyoruz. Şu itemi alırsam çok güzel hasarlara devam edeceğiz.
Paxliler her zaman söz...
Orayı keşke vermeseydik ya.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Güzel. on dokuz yük. Gel. Gel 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 gel. Onu yemedim. Çok güzel. Çok fazla vurmaya başladı o. Can yakıyor çünkü. Hani onu yememek çok güzel oldu. Öldün. Mükemmel vuruş. Artık çok güzel tekler atacağız. Artık çok güzel tekler atacağız. Nasıl denk gelmedin? Ben şu itemi bitireyim ya. Bir dakika. Bir tane itip itip kaçıyor herifler ya. Kanka gel lan bir. Aha öldü.
Her şeyin ötesinde Paxley'lerin o...
Flash attı herif ya. Öldün. <laughs> Oğlum bu ne vuruyor? Bu ne biçim vuruyor? Eyvah çok vurdu. Gel. Bak.
Duygular bir insanın en zayıf yanı.
Kanka sen öldün gibi. Ulti gelecek gibi dikkat edin. Kanka beni öldüremen la. Kanka oğlum çok vuruyor bu ya. Hayır. Ben kaçtım. Ha, Leslie yokmuş gerçi ama. Eudora her an bir çalıdan çıkabilir. Hemen şurayı alayım. Evet. <laughs> Bir çalıdan çıktı. Ups. Flash'ımız yoktu. Sektik biraz da. Sırf ondan dolayı. Yoksa biliyorsunuz.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Bu burada. Çalıda pusuyor.
Saygınlık bile.
Çalıda pusuyor. Abi çalıda biri var. Ben geleceğim şimdi ona.
İnsanlar beni ulaşır.
Kanka sen beni kesemen. Sen beni kesemen ama. Sana da geldim. Dur. Yakala onu. Geldim. Bana C C atacak o. Hayır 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 hayır. Eo bir tur daha gelsene. Ya bana bu çok vurdu ya. Oğlum adam bana çok vuruyor. O Gatot öldü orada ya. Ya Gatot kanka. E buraya geldin ölmeyeceğim mi? He?
Bu gençliği
Ya bana gelemezsin. Nasıl geldin bana? Az önce manyak attım galiba ama saymadı ya. Gel kanka.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda rakibine şans vermez.
Leslie öldün. Ya beni bir sal. Allah'ın cezası, beni bir sal. Ben yanlışlıkla birini öldürdüm. Salın kanka bak, salın ki. Yavaş yavaş dalayım ben. Sıkıntı yok. Aceleye gerek yok. Ya. Oğlum bu nereye kaçtı? Sen nasıl kaçtın? Ya. Sadece bir flash atmıştın oysa ki. Gel lan buraya. Ya ultiye bas artık. Allah'ını seversen şu ultiye bas artık ya. Öl ya. Aa, bu ne ya? Vallahi sinir oldum. Sürekli zıplatıp duruyor her neyse arkadaşlar. Bu maç da çok güzeldi. Bu maç da çok güzeldi. Uzatmaya çalıştık bunu da. Maksimum bu kadar oldu. Hemen skor tablosuna. Evet, skor tablosuna geldik. yirmi dört dört oynamışız. Sağ olun, sağ olun. Tebrikler mesajlarınız için. M V P on üç nokta yedi güzel. Hasarımız yüzde otuz iki. yüzde yetmiş bir takım katkısı gayet güzel. Yeterli. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir maçtı. Belki bu maçı diğer bir önceki maçla birleştirmişimdir. Yani eğer başta bir tane maç varsa o çok kısa sürdü. Onunla beraber bunu birleştirebilirim. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve desteklemek için de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Güzel videolarla devam edelim. Daha da ileri gelsin arkadaşlar. Ve ben kaçtım. Bye.